Külbastıları sarımsak, zeytinyağı, sirke, tuz, nane ve karabiber, biraz da toz kırmızı biberle marine ettim. Biraz daha edeceğim hatta. Bir yarım saat daha marine olsun. Mısırlarım ve mantarlarım kaynayana kadar. Mantarları çok az kaynatacağım. otuz dakika geçti ama hala mısırlar pişmemiş. Ben etleri kızgın tavaya atıyorum. Sizin döküm tavanız varsa onda yapın, çok daha güzel olacak. Biliyorsunuz zaten. Ah. iki dakika boyunca yağsız tavada mühürledim. Şimdi diğer tarafını çevirmece. Oh. Oh oh oh. Mis mis mis. Duman altı buralar, duman altı. Diğer taraflar da güzelce mühürlendi. Tereyağı koyuyoruz. Siz daha fazla koyabilirsiniz. Ben fazla koymak istemiyorum. Tereyağı ile güzelce bir de kızartalım. Ama kısık ateşte. Şu an kısık ateşe aldık. Mühürlerken son gazlık. Bir iki dakika tereyağıyla takıldılar. Bu arkadaşları da atıyoruz. Bunlar da burada takılsınlar. Hmm. Ah, ah, ah. Mantarları aldıktan sonra havuç da koymuştum. Havucum güzelce haşlanmış. Onu da tıraşladım. Onu da doğrayıp bu arkadaşların yanına göndereceğiz. Garnitür önemli. Etleri çıkardım. Bunları biraz daha kızartayım dedim. Dönsene ikili. İnatçı çıktı. Dönmüyor.
Şu an bacağımın arasına koydum ve öyle çekiyorum. <laughs> Çok zordu. Çok. Hmm. Kesinlikle bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum bebekler. Kesinlikle bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum bebekler. Toplam on dakika içinde falan pişti. Aslında ilk başta ben video falan çekmeyecektim. O yüzden marineyi atamadım. Ama söyledim. Bunları da ters çevirmemişim yeterince. Mantarları özellikle tavada çevirmedim, haşladım. Tipleri kaymasın diye. Hmm. Bitirdim hepsini. İyi yedim be. Hala da yiyorum. Bir de hiç su koymadık ya. Etin böyle kendi suyu var. Karamelize. O çok güzel. Ona banıp banıp mısır yiyorum.